Çevre yolu esnafı kaldırım çalışmalarının uzun sürmesine isyan etti. Mağdur olduklarını iddia eden esnaf Malatya Belediyesi'ne şu sözlerle sitem etti.
2 sene önce buraya minibüs durağı yapıldı.
Evet.
Minibüs durağına da minibüsün tekeri değmeden söküldü. İkincisi 5 yıldır buraya 5 sefer kaldırım yapıldı, 5'i de söküldü. Buyurun.
Abi haleyde minuraka geledi. Şimdi yine mi sökülüyor?
Hayır. Buyurun, gösterin, sökülmüyor mu bu?
Şimdikten sökülmesinin sebebi ne?
Sökülmesinin sebebi öte tarafta 15 metre kaldırım ola diye burayı söküler ki burayı genişledi, oraya düzgün yaparlar. Orada 15 metre, burada 1 metre kaldırım.
Evet.
Malatya'da eğer bir siyasi parti varsa, eğer bir toplum örgütü varsa Allah rızası için bu bizim paramız. Ben burada bir esnaf olarak en azı her eşmelerinde 15-20 gün dükkanım kapalı. Buyurun sorun. Ala şuraya çekin. Kapalı işte. Benim buraya araç girmese ben para kazanamam. Kimin parasını böyle çöpe atıyorlar? Allah rızası için belediye başkanı gelsin bir baksın. Gelsin bir derdimizi dinlesin ya. O sandık ya.
Çalışmalardan dolayı günlerdir para kazanamadıklarını dile getiren esnaf, Belediye Başkanı Ahmet Çakır'ı göreve çağırdı.
Kardeş benim aklım gitti, buranın inşaatı bitmedi kardeş. Buraya geldi aklımız gitti, yapılıyor sökülüyor, yapılıyor sökülüyor. Bir de belediyecilik mi olur kardeş, bir de iş mi olur ya? Daha bir ay oldu azıcık gördüğünüz gibi. Diye bir ay oldu daha yine söktüler kardeşim ya. Bura nasıl bir iş kardeşim bu? 4 tane kaldırım var karşılıklı. İki o yanda, iki bu yanda. Koca yolu daralttılar. Adam geçemiyor artık. Arabayı boş ver, adam geçemiyor ya. Bu nasıl iş kardeş anlayamıyorum ki ya. Hiç ya. Ya buraya verilen paraya yazık ya. Halkın parasına yazık kardeş ya.